Game City'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün modlu Survivor oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir yerde doğduk işte. Şimdi ağaçlar falan kırıp şuradaki gemiye ulaşmaya çalışıp ve biraz değişiklikler yapmaya falan çalışacağım işte. Ee, evet arkadaşlar, e, beş yüz canlı bir tane kaptan gördük geminin.
Evet arkadaşlar.
E, her şeyi patlattık gördüğünüz gibi.
Her yer
Hiçbir şey kalmadı neredeyse ama beş yüz canlık bir kaptan görüyoruz adeta.
burası kaldı.
Şu an onunla V S atacağım ama kalkanı var. Okumuzda kalmadı neredeyse.
Ya bu gösterdiği değil mi?
Lan kalkana çarpıyor.
A, kolkan, a, kalkana çarpıyor. Ok bile bu ba bildi vuramıyor.
Abi hiçbir şey olmuyor ya. Kafasına gelmiyor mu bunun? Ana. Lan sen bana mı artistlik yapıyorsun oradan? Gelsene aşağı.
Gelsene şey yazsana lan T L.
Abi korkuyor senden.
Aşağı inilmiyor ki salak.
Orada. Abi şu yukarıda mı o?
Yukarıda, şimdi buradan yukarı çıkacağım. Gördüğünüz gibi ölüme gidiyorum arkadaşlar. Allah senin belanı versin. Diamond'ına mı güveniyorsun lan? Bende Bike Sword var. Ama kalkanım bize sökmez. Gerçi kılıç kırılır da ayrı bir mesele yani. Aşağıda itebilirsin bizi. Kalkanınla bile iki vururum oğlum. Sana ana elindeki kılıç da bir tuhaf. Oha!
Oha senin mi?
Kalkandan bir tane daha çıktı sanki. Ne oldu? Işınlandı mı lan bu?
O ışınlandı herhalde. Nereye ışınlandı?
Öldü.
Ölmedi oğlum, ışınlandı lan bu.
Aa, aa, aa. Abi şuraya kırsana. İçeri girelim.
Aha orada.
Bir de e, ananı satayım oturuyor lan bu.
Abi ışınlanma ya. Bak.
Abi çok koyuyorlar.
Ben burada güzel güzel oturuyoruz.
Abi çok. Abi görünmez yap.
Görünmezlik basmış.
Öleceksin öleceksin abi.
Abi akşam oluyor lan. Koçum. Böyle mi olduk şimdi? Kalkanım var diye böyle mi olduk? He? Böyle mi olduk şimdi? Yani sen bize vurabiliyorsun da görünmezlik yapabiliyorsun diye. Allah seni kahretmesin ulan.
Abi yukarı çık oradan. Öldürecekler seni.
What the?
Ananı satayım. Hayır!
Hayır, hayır.
Hayır!
Kaç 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 kaç. Ee, geri git geri git geri git geri git geri git geri git.
Ha bir de görünmezlik basıyor. Oo, ananı satayım. Oradan geliyor.
Ananı satayım, ne oldu lan arkamda?
Arkandan vuruyor.
Eyvah eyvah!
Eyvah bittik.
Minecraft'ta görmediğiniz sahnelere şahit olacaksınız. Gerçi görmüş de olabilirsiniz. Ayrı bir mesele çünkü.
Abi çık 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 buradan.
Abi üç beş tane, evet arkadaşlar, burası benim sonummuş meğersem. Kaptanı öldürmek bize nasip olmadı. Öldürenler yoruma yazabilirler tabi. Ka-
Abi yerinde var böyle.
Kaptan öldürülmez, ölünür. Wild
Öyle doğaçlama oynayacağız. Fazla yapacak bir şey bulamadım arkadaşlar. Beni izleyip de takip eden takipçilerim falan varsa artık yeni açtım çünkü bu kanalı. Bize yani ne bileyim önerilerde bulunabilirsiniz. Şu an yapacak bir şey fazla aklıma gelmiyor zaten. Hemen şuraya bir crafting table yapalım. Oo. Şu an dediğim gibi arkadaşlar modlu Survivor'da oynuyoruz. Lan bırak şunu. Oğlum ha pardon lan <laughs> yanlış şey yapıyoruz. <laughs> Dediğim gibi zaten Minecraft fazla bilmediğim için. Evet, crafting table. Ee, bu arada arkadaşlar yanımda Eren'le Kaan var. Onlar bana gerektiği yerde yardım edecekler.
Merhaba.
Ee, ne yapalım Eren? Hemen bir tane çubuk falan yapalım istersen. Çubuk aynen böyle değil mi?
Bir tane kılıç yap. Ha, iyi, am, hayır ya da sen kazma yap. Kazma yap.
İlk önce şöyle kırk tane çubuk yaptım.
İlk önce balta yap. Bence. Demir kazar.
İlk önce balta mı yapayım?
Aynen.
Balta nasıl yapılıyordu şimdi? Ee, böyle. Yok lan pardon, çubuklar aşağı geliyordu.
Hayır. Ne kadar unutmuşum Minecraft'ı ya.
Uzun zaman oldu ben Minecraft oynamayalı. Şöyle birkaç tane koyalım. Ee, kürek. Bir şey. Çekiç. Ee, çekiç nereden çıktı? <laughs> Ee, şöyle balta yapıyorduk evet.
Şöyle balta yapalım. Ama ilk önce böyle taş kaz.
Ee, taş kasıyor. Bir kılıç. Bir dakika kılıcı hmm, sanki şöyle diye hatırlıyorum. Evet.
Hatırlıyorum.
Evet.
Evet.
Aynen öyle.
Kılıcı doğru hatırlıyorum. Başka kürek gerek yok herhalde.
Gerek yok.
Ne yapacağım?
<laughs> Tamam. Lan çubukları niye attık?
Crafting table.
Biraz şöyle odun keselim de.
Odun keselim.
Baya lazım olacak yani.
E, bu e, e, bu arada hepsi çıkacak herhalde. Evet.
Evet.
Niye hepsi çıktı?
İşte e, mod var.
Ya mod var.
A, a, oha ayı var.
Ayı, oha ayı.
Evet, ayıya bir selam verelim. Ayı, ne yapıyorsun lan? İşte oğlum.
Vurma ayıya.
Benim mekanımda hayırdır lan sana? Oğlum buna vurursak kızgınlaşır mı lan?
Dur.
Bilmiyorum, vur.
Allah seni kahretsin. Oğlum. Geber lan. İtoli.
Bak.
Bak yemek, yemek çıkıyor galiba.
Yalnız bayağı canımız indi.
Gel.
Aynen yemek çıktı. Elma, yok, elma ağaçtan geldi. Et gibi bir şey çıktı. Scrap hat diyor.
Evet şimdi istersen taş kaz.
Dur bekle, bir tane daha ağaç keseyim. Ben de niye uzun kesiyor dedim en başta.
Evet.
Niye bu kadar uzun sürdü dedim.
Hı.
Meğersem hepsi geliyormuş. Bu da güzel bir şey tabi.
Evet tabii. Normal Minecraft'ta mod size gelmiyor tabii.
Tabi. Ee, son birkaç tane daha şöyle yapalım.
Tamam.
Acaba keşke chest'i aktif etseydim. Orada belki güzel chest'ler çıkardı.
Hmm. Ben bu arada artık taş kaz.
Taş kazalım evet bence de.
Artık demir gitti çünkü.
Taştan yapalım şu baltayı. Hmm.
Hmm.
Şöyle. Şuradan başlayalım. Keşke burada da hepsi gelse şöyle. <laughs> Bir kolaylık olur.
Bütün madenleri kazarım şimdi.
<laughs> Herhalde taş balta için yeterli bu kadar.
Ne?
Kılıç, balta.
Yeterli de fırın yapmam lazım.
Ha doğru.
E, Hexxit'te bu arada diamond bulmak çok kolay.
Evet nerede yani nereye baksanız diamond çıkıyor zaten. Ama diamond'ın çok önemi yok zaten burada.
Gereksiz.
Yani.
Ondan daha iyi şeyler var. Evet. Diamond'dan. E, daha iyi şeyler yapabiliyorsunuz. Diamond artık çöp.
Ee, öyle, öyle yapacağım zaten.
Odundan da çık ya. Bozul. E, oğlum bu onu yapmayı bilmiyorsan yok artık.
<laughs> Tamam yaptım yaptım. Oğlum ben Minecraft'ı uzun yıllar oldu oynamayalı. Bayağı da güncelleme ve yeni şeyler gelmiş zaten.
Dur şuradan şuna tıklasana bir. Tıklama.
Ne buradan mı? Otomatik mi yapıyor?
Ben bile boş ver, biz gemiye.
Şu ne?
Ben de anlamadım.
Ne ne?
Oha.
Bilmem, değişik bir şeye benziyor.
Orada saman yolu.
Arkamızdan saldırmasınlar. <laughs>
O bir atlıyormuş.
Oha, çok değişik ses. O ne?
Bir şey var.
Şurada bir kaf kafa gibi bir şey gözüküyor.
Aa. Ad adamı idam etmişler orada.
Hayır, bizim kafamız o.
<laughs> Ana!
R R A
Bunlar ne?
Oğlum adamlara bak.
Adamlar derken?
Aa Steve.
Oğlum bunlar gerçek adam değil değil mi lan? Zombi mi?
Hayır oğlum. Evet gerçek.
Adam geldi.
Saldır.
Oğlum sen kimsin?
Steve.
Kaç kaç atla atla. Oğlum adamın silahı var lan.
Oha, bizi iksir attık.
Oğlum benim kafama bir şeyler oluyor lan. Şşt, o, şşt, yavrum. Bilmememiz lazım.
Adamı e, e bu arada e bu arada adamlar bizi de idam etti.
Aynen ama o çok adam vardı. Onlar online falan değil değil mi lan?
O adamlar diamond set ya.
E bu e bu arada silah modu varmış değil mi?
Aynen. Bu o- adamlar online değil değil mi? Oyunun şeyi.
Evet oyun şeydi Steve. U diye ses çıkarıyor.
Evet.
Android'deki gibi.
Hemen set yapmamız lazım. Diamond falan bulmak lazım. Onları öldürme.
Bak diamond.
Full diamond.
E, madene gitmemiz lazım.
Evet arkadaşlar, ben burada videoyu durduracağım şimdi. Diamond seti yapar yapmaz o adamlara saldırmaya gideceğiz. Ee, evet o yüzden hemen diamond seti yapar yapmaz geliyoruz.
Adamlar da diamond setti. Bazıları altın set.
Tamam. Evet arkadaşlar, e, game mode'dan almadığımı göstermek için size. Yani game mode zaten alacaktık da olmadı. Bilmiyorum yani, diamond falan bulduk işte burada. Bir, birkaç tane demir yapıyoruz. Yani gördüğünüz gibi şimdi bu diamondları falan a- topladıktan sonra ee, o adamları öldürmeye gideceğiz.
Aynen. Üç tane olmuş.
Bir kılıç nereme girdi lan öyle?
<laughs> O kadar büyük ki.
<laughs> Taşıyamam.
<laughs>
Neyse. Hadi gidelim savaşçı. <laughs> Bu son günlerimiz belki de.
Al. Şey yapmış.
Ama ilk önce açlığımızı doldurmamız lazım.
Abi oku. E, yemek lazım. E, odunlardan.
Hemen ne kadar dolduruyor.
Ya abi. O tamam, bu doyurur bizi. Ana.
Yargın
Yemeği yer yemez akşam oldu sanki.
<laughs> O dur, onlar uyuyordur lan belki yatağı. Belki onların yatağı vardır lan.
Hayır. Değil mi?
Yok oğlum, onlar uyumuyordur ya.
Ne yapacaklar? Çalarlar diye. Anne bu yatağı çalarlar falan diyor.
Şimdi gemiye gidelim yavaş yavaş. Hem de çabuk gidelim. Skeleton gelir şimdi gene bize çakar.
Ee, az önce biz video değilken öyle bıçı bıçı
<laughs> Headshot çaktı bizi.
Baya bir mezarlarımız var arkadaşlar.
çakıyorlardı.
Şuraya falan saklandık, aşağı düştük. <laughs> Aa, skeleton geldi. Anne!
Adam seni koymaya geliyorum.
Gel skeleton.
Ananı satayım.
İki.
Uy.
<laughs>
Iron Back Force'u devreye sokma zamanı geldi.
Olmadı. O, okumuz var lan, sen onu nasıl dedin?
Ver şimdi şunu. Boş ver şimdi, hemen yukarı çıkalım, skeleton gelecek. Artık bu skeletonlar beni ürpermeye başlattı. Ha. Her yerden çıkıyor.
Bence onun adı <laughs> demeyeyim.
Hop.
İskelet amcaydı. İskelet amca. Dur. Onların oku var mıydı acaba? Dur dur, Ajan X yap, Ajan X.
Hayır oğlum.
Şuradan yukarıdan okla vuracağım onları ilk önce. Sonra bana silahla ateş edecekler. Sonra öleceğiz.
Amık gibi. Buradan da.
Dur. Ana uyuyorlar mı lan acaba? Yatakları var lan.
Oha uyuyorlar.
Oha! Katliam yapalım mı?
T N T olsaydı lan keşke.
<laughs>
Adamlar oğlum adamlar ha oha.
Camlarını kırabiliyor muyuz? Kartopu falan alalım şu. <gasps>
Adamı izleyelim.
Sala.
Adamları izleyelim mi?
Abi ben shift'e basmayı unutuyorum ya.
Hadi adam. Hemen koy bir tane şuradan.
Şöyle kızsın ne olacak yani? Sesleri duyuyorlardır belki amık.
Aynen. Biraz ses çıkarma.
Şu camı kırayım mı? Hepsi gelsin.
Hayır.
Atla oraya.
Ananı satayım o ses. He tamam.
Spiderman.
At, atlama.
Dur.
Gözetleyici var mı üst kattan baksana.
Şuradan.
Oğlum üst kattan gözetleyici var mı?
Vallahi birisi gözetler.
Bilmiyorum oğlum, orası çok yüksek. Çok yüksek orası. İçeri gireyim mi lan?
Gir.
Emin misiniz?
Eminiz. Diamond kılıcı koysaydık lan oraya.
Diamond kılıç elimde. Hadi giriyorum.
Ama Ajan X yap. Shift'e basarak git.
Ne alaka oğlum?
Çok çok alakalı. Hani böyle Minecraft filmlerinde böyle hırsız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum adamlar uyuyor mu?
Adamların yatakları boş yalnız. Ve sesler duyuyorum.
Sandıklar var lan.
Oo, sandıklardan bir şey alabilir miyiz?
Adamlar ava çıkmış lan bildiğin.
Aynen adama bak.
Arkadaşlar çok korkmaya başladım. Gider gitmez öleceğim gibi hissediyorum.
Git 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 git. Bir şey olmaz.
Abi çok sesler var. Duymuyor musun? Ana orada örümcek var. Tamam.
Ee, hiç kimse yok. Ee,
Ana örümcekler.
hiç kimse yok.
Allah Allah.
Ay.
Ha çal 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 çalsana.
Üst katta uyuyorlar lan belki.
Oğlum. Ana.
Omuk.
Çal çal, yemek var çal. Bak şöyle çal.
Çalacaksın. Bak şöyle çalacaksın. Çalınmıyor.
Nasıl çalın? Shift mi?
Evet şimdi.
Oha! Abi yer kalmayacak. Bunları geç. Bu ne ya?
O, o boku alma, onlar bok. Ok al.
Şunu acaba? Meksika belki bir işe yarar.
O bok bir, bir bok şey yapmıyor.
Şunları... Ananı satayım, bu ses de ne?
Başka şeylere bak.
Abi sesler beni ürpertiyor ya.
Başka şeylere sen bana ver abi. Başka şeylere bak.
Bak şöyle yapalım. İlk önce kendimizi buraya bir kilitleyelim.
Yatakları alalım, burada uyuyalım en iyisi. Aynen.
Şu üst katı kapat bir kapat lan.
Şunu kır, şunu kır. Adam uyuyor. Tamam burayı ele geçirdik biz ya. Uyu.
Abi camları kırıp gelirler değil mi? Demiri alalım.
Aynen. Ee biz uyuyalım bir ilk önce ya, bu ne?
Aynen uyusak mı lan?
Hadi adamlara yatak.
Adamlar gelebilir değil mi? Ana bu ne? Bunu ka kastık mı bu? Solungaç gidiyor.
Oha kaslık acı. Oğlum ciddi kaslık.
O en güçlü. Herhalde.
Bak kaslı. O şık. Bu ne lan?
Oha!
Biraz daha şey oldu.
Oğlum nerede sona kadar geliyor değil mi bunu sakın?
Aynen. Oha.
Oha mık.
Oha ekmeğe bak.
Al. Ekmeğe çat basıyorlar.
<laughs>
<laughs>
O ekmeği yiyeyim mi?
Yeme. Aynen ye ye. Hayır oğlum ya açtığın şey açtığın. Açtığın şey.
Oğlum.
Ama belki ekstra
Can. O
Çanta işe yarar. E, itemlerini oraya koyabilirsin.
Şu ne?
iskeleton.
Havada uçuyor.
Oğlum o ne lan? Oğlum Azrail mi?
Oğlum havada uçuyor lan. Ben korkutmaya başladı beni o.
Azrail. Azrail diyemedim mi?
Oğlum. Oğlum Azrail'e benziyordu.
Azrail.
Ya da Azrail mi olur mu?
Azrail salak.
Acaba buradaki bütün askerleri onlar mı öldürdü? Ana bak orada havada uçuyor. Ana aşağı gitti sanki. Oğlum, oğlum abi ben korkmaya başladım bak.
Oğlum.
Hatta bir geliyor çok eski olmuş. Oğlum Motivasyon Minecraft.
Oğlum üste çık, üste çık, üste çık, üste çık.
Mal üstten sesler geliyor, duymuyor musun?
Yani Can o zaman çık be.
Biz uyuyalım en iyisi lan burada.
Bak burada mezar var, ölmüş olabilirler.
Biz öldük ya salak orada.
Ha biz mi öldük?
Ha?
Tamam. Şimdi her şey tamam mı?
Biz yatalım.
Her şey tamam değil mi?
<laughs>
Bence biz çıkalım, şu kılıcı şuradan boş ver de. Her şey tamamsa yatalım mı?
Şu kanka.
Yatayım mı? Yatmayayım mı?
Yat yat.
Yat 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 yat, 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 uyu. Saat.
Yakında canavarlar var diyor.
Ve ve yakında Azrail var.
Aynen gidiyorum ben kanka.
Git git.
Azrail.
Ya oğlum. He, he, Heyecan ben çok korkacağız.
Evet ama bunu yapmak zorundayız.
Ya ben sana kork.
İzleyiciler için.
İzleyiciler ben küfür ediyorum çıkmadığımız zaman burada bir.
Evet orada. Gel lan buraya. Adam sen gelirsin lan. Lan ben sana demedim mi lan?
Oha ışınlanıyor.
O ışınlanıyor. Nerede bu?
Abi zehirledi biri beni.
Oğlum ışınlanıyor, eve koş eve.
Nasıl ışınlandı? Ölmedim oğlum o.
Işınlandı salak.
Ana üst kattalar.
Ve o o o, o askerleri var. He.
Oğlum.
Oğlum biz eve kaçalım.
Oğlum adama neden? O ne?
Bilmiyorum ama kafasında bir şey yandı bunun.
Gördü bizi.
Ha gördü herhalde bizi Can.
Atarım H S'mi ama bir yedi lan bu, diamond var bunda. Oo sinirlendi sanki, buraya geliyor.
Aynen.
Onu satayım Esra.
Ananı sikeyim. <laughs> Come on bebeğim. Come on. Come on lan.
Kaç kaç eve kaç. Eve kaç abi. Abi eve kaçar mısın?
Abi ben bunları niye vuramıyorum? Ve uçan şeyi geliyor.
Abi eve Azrail. Azrail geliyor. Azrail.
Azrail. <laughs> Azrail.
Baltası var elinde.
Oha yüz altmış canı var. Bana sökmez Azrail. Bana sökmez oğlum. Iron backwards. Backwards lan. Azrail bana sökmez koçum. bir üç bir üç sizi öldüreceğim ulan. Bana vurduğunuza pişman olacaksınız.
Adamlar arkadan gelebilir.
Bu arada Azrail'i öldürdüm, çok saçma. Yalnız benim kafam bulanmaya başladı.
Oyundan
Abi siz niye ölmüyorsunuz? Ne bastınız böyle?
Adam
Ne bastın lan? Ne içiyorsunuz lan siz? Abi ne içiyorsun lan sen? Heh, aferin bak böyle. Bu ne lan? Oo, çok değişik bir şey. Abi ko-
Aa oğlum şu an midemiz bulanıyor.
Yok abi, içki içtim ben, o yüzden öyle oldu.
O.
Yatmadan önce içiyorum hep.
Abi gördün mü Azrail'i? Ha?
Evet, yüz altmış canı vardı ve demir setliler.
Değil mi?
Hepinizi öldüreceğim. Sen mi vurdun lan bana? Sen miydin lan?
Ya.
Oha silah. Ne oldu?
Silahını var ya. Senin silahını götünü sikeyim.
Ya bak Kaan.
Hı.
S- Kaan bak kötü oluyor ha. Ne oldu lan, ne oldu, ne oldu ha? Aa, ışınlandı mı lan bu? Gene verdiler.
Onların kralı değil mi Can herhalde? Değil mi herhalde? Onların kralı değil mi?
Krala versus Can. Ay bir bok atamıyor. <laughs> Oo witch.
Öldürdük lan.
Oha. Şurada bir şey var.
O ne?
Oku.
Iron Backwards'le neredeyse tek atarım.
Aa abi altasana.
Ananı satam.
O, oha oğlum onlar şeye benzemiyor mu?
Adamlar fırlatıcı koymuş.
Oğlum adamlar T N T fırlatabilir mi?
Oha.
Bassana düğmeleri. Vurma onları sabah vurma. Sen dalmaz mı?
Ananı satayım.
Bakayım.
Oğlum patladı lan. Alta insene.
Uçan kelebek falan var lan orada. İlk göz görüyorum. Abi ölmeyiz değil mi lan? Bu buraya kadar geldik. Oha, şu değişik bir kılıç çıktı.
Hı.
Aş aş aşağı mı ineyim?
Kaç kaç kaç.
Aşağı in.
Oğlum burası hayır. Burası çok tehlikeli.
Aşağı in, hayır olma yarasa.
Biliyorum yarasayı.
Oğlum.
Aşağı insene sen abi.
Niye aşağı ineyim oğlum?
İnme inme. Bir bok yok.
Bir daha bir daha ya yukarı.
Şuraya vur.
Mal T N T patlar oraya vurursam.
Kaç.
Olsun vur.
Vur kaç. Vur kaç. Kaç. Efsaneli. Kodu. Vurdu bir tane.
Abi alta insene be.
Bir tane daha vur T N T'yi. Yapıştır.
Abi çok bağırdın sen, tamam kanka.
Ben ne yaptığını anladım bunların. Ne yapıyor biliyor musun? Bunlar hani mancılık yapmış lan bunlar.
Aynen.
Bunlar mancılık yapmış bildiğin.
Aynen.
Burada bunlar bana zarar vermiyor ki.
Alta in.
Aynen bunlar bizi atıyoruz.
Ya iyi, iyi abi zaten aldık ki.
Abi canım indi lan.
A- abi zaten gemiyi aldık.
Aynen, gemiyi
Tamam aldık ya.
A- abi alta in.
istila ettik de şurada bir şey var. Şurada bir şey var.
Aynı şeydi.
Creeper.
Aa, Creeper patlasın.
Patlatalım lan gel. Kod.
Ne oldu lan? Aha. Onlar da ne? Allah Allah Allah.
Allah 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 Allah.
Allah Allah Allah.
Bir tane kişi vardı. Oo.
Oha, o ne yapıyor lan?
Dans ediyor lan. Onu boş ver.
Abi hani sen gece olunca dalıyordun? Creeper on bir vurdum.
Aa patlasın.
Püh, on bir yiyor lan Creeper'a bak. dokuz. Ananı satayım. Bütün T N T'ler patladı.
Oğlum gemi istilası.
Şurada chest varmış.
Alma, boş ver.
Neyse arkadaşlar, gemiyi yok ettik. Gördüğünüz gibi video da bayağı uzun oldu. E, montaj biraz uzun sürecek herhalde. Bayağı kısmaya çalışacağım çünkü. E, videoyu izlediğiniz kesinlikle yani izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Aynen.
Eğer buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın ve videoyu lütfen beğenin arkadaşlar. Hoşça kalın.